İmam Müslim rahimehullah nakletmiş. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma diyor ki Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyurdu ki temizlik üzere olmadan namaz kabul olmaz. Gululden de sadaka kabul olmaz, kabul edilmez. Buradaki gulul nedir? Buradaki gulul aslen ganimet malını gaziler arasında taksim etmeden birileri tamahkarlık yapar, ondan bir şeyler aşırırsa buna gulul denir. Bu haramdır, büyük günahtır. Daha sonra bu kelimenin anlamı genişleyerek haram mala da teşmil edilmiş. Dolayısıyla buradaki anlam haram maldan sadaka, tasadduk, infak kabul olunmaz demektir. Taharet üzere olmaksızın kılınan namaz kabul olunmaz meselesini bir önceki hadiste, hadis üzerinde dururken söylediklerimizle irtibatlandıracak olursak, şarihler burada iki şekilde bu anlaşılabilir demişler. Birincisi, taharet üzere olmaksızın kılınan namaz hiçbir durumda, hiçbir ahvalde kabul edilmez demektir. İkincisi de bazı durumlarda kabul edilir ama sevap verilmez demektir demişler. İşte bu vakte hürmet etmek için abdesti yok, suya ulaşamadı, teyemmüm de yapamadı, vakit geçiyor. İmam Muhammed'in içtihadına göre veya İmam Şafii'nin içtihadına göre bu adam namaz kılıyor gibi yaptı. İmaen niyet etmedi, namaz hareketlerini yaptı, yerine getirdi ve emri hak vaki oldu. Bu adam öldü. O namazdan sorumlu olur mu? O namaz kabul olmuştur ama ona sevap verilmez diyorlar. Dolayısıyla kabul ile karşılığı birbirinden ayırmak lazım. Bu da hassas bir ölçü gerçekten. Bir ibadet kabul edilebilir ama ona sevap verilmeyebilir. Ehli bid'atın ibadeti böyledir. Bunu da hemen belirtelim. Biz bir ibadet yaptığımız zaman birden fazla şey oluyor. Birincisi, zimmetimizdeki bir borcu ifa etmiş oluyoruz. Bir namaz kıldığımızda mesela sırtımızdaki namaz borcunu, o vaktin namazının borcunu ödemiş oluyoruz. İkincisi, ona karşılık bize bir sevap yazılıyor. Üçüncüsü, bir kısım küçük günahlarımız siliniyor. Dördüncüsü de derecemiz yükseliyor. Dört tane iş oluyor. Biz bir namazı rükûnuna, erkanına, şartına, şurtuna riayet ederek kıldığımızda dört tane şey oluyor. Bid'at ehli namaz kıldığında sadece namaz borcunu eda etmiş oluyor.
Ona karşılık ona sevap verilmiyor. Bu tıpkı kim bir arrafa gider de onun söylediklerini tasdik ederse onun kırk gece namazı kabul edilmez buyurmuş Efendimiz, Müslim hadisi. Bunun gibi yani bu adamın namazı niye kabul edilmez? Normalde, normalde bu adam şurutuna, erkanına riayet ederek bu namazı kıldı. Niye kabul olmaz? Kabul olur da sevap alamaz demektir bu demiş alimler. İşte bu da öyle. Dolayısıyla burada böyle bir anlam var. Bir sonraki hadiste gene bu anlam karşımıza çıkacak. Burada bir noktaya daha değinelim. Önemli bir mesele. Bir kimse kazancının haram olduğunu bile bile infakta, tasaddukta bulunsa ve bunun karşılığında sevap beklese bu kimsenin de küfründen korkulur demiş alimler. Haram bir malla bir şey yaptı, karşılığında sevap bekliyor. Kaynağı bir kere bunun yanlış. Dolayısıyla bundan sevap beklemesi sanki dinin haram helal ölçüleriyle bu konuda biz göstermemiz gereken hassasiyetle bağdaşmayan bir şey bu. Onunla alay etmek, onu hafife almak gibi bir anlam var burada. Dolayısıyla bu kimsenin de küfründen korkulur demişler. Efendim çok sorulur bize, işte bankada adamın parası vardı, bir, bir sürü faiz birikti. Epeyce bir rakam da çıktı ortaya. Ne yapalım bunu? Diyoruz ki götürün bir fakire, bir yoksula verin ve sevap da beklemeyin bundan. Çünkü bu bir günah zaten, bu günahı işlediniz. Bu günahı, bu, bundan kurtulmaya bakın. Bundan kurtulurken de otomatik olarak hani kurnazlık yapıp da buradan da bize bir sevap gelir mi diye düşünmeyin. Buradan size sevap gelmez. Parayı öyle faizli bir yere yatırmakla siz zaten yeterince kusur işlediniz. Bari bunun bir miktarını, bir kısmını sırtınızdan atın. Bu kamburun bir kısmından kurtulun. Bundan sevap da beklemeyin.